Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Stitch kutusu açıyoruz. Hatta ikinci defa. Biraz burası açık, ona bakmayın. Ben biraz heyecanlandım. Bu kadarını açtım. Ben Secret'ı çok istiyorum. Mavi çıkmasın. Çünkü daha önceki videoda maviyi çıkarttık arkadaşlar. Bunlardan hepsi bana uyar ama en çok bunu istiyorum. O yüzden inşallah bu çıkar. Şimdi açalım. Bir dakika, daha önceki videodaki şeye bak. Arkadaşlar. Bu taraf. Mor bir şey. Dondurma tutuyor elinde. Arkadaşlar. Gözleri yeşil. Çok tatlı. Bu da uykuya hazır versiyonunun başka hazırlanmış hali oldu. Ama bu uykudan daha çok dondurma yemeyi seviyor. Şöyle. Secret istiyordum ama bu çıktı. Bu da çok güzel arkadaşlar. Görüşürüz.